Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, bugün araç işini bıraktım. Biraz yani ara verdim. Ee, fide toprağı, fide yetiştireceğim arkadaşlar. Şöyle bir toprak yaptım. Ee, bunun içerisinde iki çuval e, hayvan gübresi yanmış. iki çuval at gübresi, iki çuval e, normal to toprak. Ondan sonra bayağı bir şeyler karıştırdım. At gübresi de attım ama doğru mu yaptım bilmiyorum. Kimisi olmaz diyor. Bu şekilde yaptım. Ee, üstünü kapatmak için de şöyle toprak eledim arkadaşlar. İçinizde tarımcı neyin varsa da e, yanlışım varsa da düzeltsinler arkadaşlar. Şu şekilde at gübresinin üstünü örttüm. Yaklaşık altı aydır duruyor. Ee, arada bir açıyorum. Karıştırıyorum. Geri kapatıyorum. Islıyorum devamlı. Yani nemli tutmaya çalışıyorum. Şurada evde biriktirdiğimiz çöpleri bir koyuyorum arkadaşlar. Bunda da bayağı bir toprak olacak herhalde. Belki solucan da yetişir. Şöyle bir de şey yaptım arkadaşlar. Sera yeri. Doğru mu olmuş bilmiyorum ama soğanlarım bitti. Şöyle açayım ben. Şöyle kapaklı yaptım arkadaşlar. Sanayici olunca bir tarafımız. Şunlar benim soğan. Şurada bir de tere ekmiştim. Tereler de çıktı. Şöyle arkadaşlar. Görünüyor mu tam bilmiyorum da. Şöyle şeyin içerisine. Ondan sonra şuraya e, yumruk gibi olan soğanlardan diktim. Yaprağını yemek için arkadaşlar. Güzel oluyor. Şuraya da tohumdan diktim soğan. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra şuraya tere dikeceğim arkadaşlar. Yerine hazırlıyorum. Ondan sonra biber, domates. Şu alt tarafa fasulye dikeceğim arkadaşlar. Buraya at gübresi serdirdim. Ee, geçen sene Kas Kasım ayıydı. Yaklaşık bir dört dört ay oldu gibi. Kasım mıydı? Ekim miydi tam bilmiyorum da. Bayağı bir durdu. Bu şekilde toprağa karıştırıyorum. Buraya at gübresi sermemin sebebi e, toprak çok sıkışıktı arkadaşlar.
Böyle bir serdirdik bakalım. E, fasulye güzel oldu geçen sene. E, domates, biber pek olmadı. Bu da toprağın çok sıkışık olmasından oluyordu. Hem yumuşatır, böyle hava almasını sağlar bu gübre. Kimisi at gübresi serilmez diyorlar ama bir deneyeceğiz. Sebebini soruyorum. Kimse açıklamıyor. Niçin serilmez dediğim zaman doğru düzgün bir cevap verebilecek adam yok. Sadece serilmez diyor. Başka bir şey demiyor. Olmasa da nedenini öğreniriz yani. Hiç olmasa kendimiz yaparız, yaparak. Bu şekilde bir çalışma yaptım arkadaşlar. Bundan sonra tarım videosu çekeceğim arkadaşlar. Ee, araç videosu da ara sıra bir atarım yine. Ee, şey yaptıkça. Yine sorularınızı her zaman beklerim. Yardımcı olmaya da çalışırım hepinize. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, benim e, büyük bahçe var. İki dönümlük bir yer var. Ee, ora, orayla da ilgili videolar çekeceğim. Sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim.